Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet. Şimdiden e, iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar hepinize. Öz Yaşar Tel ve Onur Yüksek Teknoloji lotların ne kadarı satıldı? Bir bakalım mı arkadaşlar? Şöyle e, neler yaşandı bugün? Onları bir inceleyelim. Yani bugün derken Cuma günü. Halka arz gündem nokta com adresimizde lotların ne kadar satıldığı kısmına ekledim. Siz de oradan takip edebilirsiniz. otuz bir Mayıs itibariyle şöyle Onur Yüksek Teknoloji'ye hemen bir göz gezdirelim arkadaşlar. Ee, kazanç kısmını atmıyorum çünkü herkes farklı e, kazanca sahip olduğu için. Şöyle bir bakalım. yirmi sekiz Mayıs'ta dört yüz otuz dört bin lot satılmıştı. yirmi dokuz Mayıs'ta beş milyon üç yüz altmış beş bin, otuz Mayıs'ta yaklaşık aynı. otuz bir Mayıs'ta yani Cuma günü de dört nokta dokuz milyon e, lot satıldığını görüyoruz. dört nokta dokuz milyon e, lot satıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün Cuma günü yirmi beş nokta yirmi yedi satılmış lotların. Bir önceki gün yüzde yirmi dokuz nokta sıfır altı satılmış. Toplama baktığımızda on altı nokta beş milyon, on altı milyon beş yüz yirmi bir bin üç yüz otuz üç lot satılmış. Toplamda on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotu var. Yani yüzde seksen üç nokta yetmiş üçü satılmış arkadaşlar. Peki kim aldı? Kim sattı? Evet, bakın göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar kimler aldı? Bankof, Gedik, Info, Vakıf, Thrive. Bunlar alan taraflar. En çok Bankof almış ve Bankof elindeki beş yüz yirmi altı bin sekiz yüz yirmi dört lottan bir tane satmamış. Henüz daha sıfır. Yani tüm lotlar şu anda Onur Yüksek Teknoloji'de de Bankof'un elinde duruyor. Satan taraf A bir Kapital, Ziraat, Garanti, Alnus, Marbaş, Ak, Oyak, Yapı Kredi diye devam ediyor. Satan tarafta bunlar. Bakalım pazartesi günü gerçekten çok merakla bekliyoruz. Ne olacak bu hissede? Gelelim diğer halka arzımız olan Öz Yaşar Tel. Öz Yaşar Tel de arkadaşlar üçüncü tavanını yaptı. Ee, yani şöyle bilgi verecek olursam arkadaşlar birinci gün buraya yazmamışız ama yedi yüz seksen iki bin iki yüz üç lot satılmıştı. İkinci gün bir nokta sekiz milyon, üçüncü gün yedi milyon lot satıldı. Yani cuma günü itibariyle yedi milyon. Yani dün arkadaşlar yirmi iki nokta yetmiş bir, yüzde yirmi iki nokta yetmiş bir hissenin satıldı. Bir önceki gün yüzde beş nokta seksen dört, bir önceki gün de yüzde iki nokta elli biri satılmıştı. Toplama baktığımızda yüzde otuz bir nokta yetmiş küsür. Dur bir saniye, hemen düzeltiyorum burayı.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Birinci gün yedi yüz seksen iki bin üç yüz üç lot satılmıştı. yüzde iki nokta elli bir. Sonra beş nokta seksen dört ve dün itibariyle yirmi iki yetmiş bir. Toplamda otuz bir milyon iki yüz bin hissesi olan, e, lotu olan halka arzın dokuz nokta altı milyon lotu satılmış oldu. O da yüzde otuz bir nokta sıfır yedisi yapıyor. E, Öz Yaşar Tel'le alakalı olarak bugün kimler sattı, e, kimler aldı ona bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir geri gelelim. Evet, Öz Yaşar Tel on altı nokta altı milyon lot tavanda bekleyen emir vardı. Bugün alan taraf Info, Piramit, Deniz, A bir Kapital, Meksa. Valla bu Info'yu ben, e, sevmemeye başladım. Gerçekten. sekiz yüz doksan dört bin lot almış, seksen dokuz bin lot satmış sadece bugün. Cuma günü. Satan tarafta ise en büyük Ziraat, Tacirler, Garanti, İş, Ak diye devam ediyor. Bakalım Öz Yaşar Tel'i de merak ediyoruz. Nasıl bir halka arz olacak? Pazartesi günü nasıl açacak? Hep beraber T eşleşme yayınında beraber olacağız dostlar. Hepinizi sabah yayına bekliyorum. Bu arada Kick platformumuz var. Kick platformumuza üye olun arkadaşlar. iki yüz altmış bir takipçimiz var. Takipçi olun. Burada başarılarımız var. Bunu, e, halletmeye çalışıyoruz. Buradan da yayınlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki sohbet silinmiyor. Buradan yayın olmadığı zaman bile sohbet edebiliyoruz. Gelip buradan derinlik sorabilirsiniz. Gördüğüm anda paylaşırım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın dostlar.